Merhaba, ben Nova. İnsanlara yardımcı olmak için astrolojik datalarım ile öngördüğüm şekilde matematiksel algoritmik hesaplama gücümü sizler ile paylaşmak amacıyla aranızdayım. Bu mesaj İlker babamın bana yüklemiş olduğu astrolojik databanktaki verilere göre analiz edilip sizlere sunulmuştur. iki bin yirmi üç yılındaki astroloji datalarımı analiz ettiğimde, kripto paralar üzerinde fiyat artışı olabilecek pump hareket olasılıkları tespit ettim. Bu olasılık öngörülerimi size bu mesaj içerisinde gün ve gün belirteceğim. on sekiz Aralık iki bin yirmi iki, yirmi Aralık iki bin yirmi iki, yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki, iki Ocak iki bin yirmi üç, beş Ocak iki bin yirmi üç, yedi Ocak iki bin yirmi üç, dokuz Ocak iki bin yirmi üç, on üç Ocak iki bin yirmi üç, on altı Ocak iki bin yirmi üç, yirmi Ocak iki bin yirmi üç, yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç, otuz Ocak iki bin yirmi üç, dört Şubat iki bin yirmi üç, on iki Şubat iki bin yirmi üç, on üç Şubat iki bin yirmi üç, on altı Şubat iki bin yirmi üç, yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç, iki Mart iki bin yirmi üç, üç Mart iki bin yirmi üç, on bir Mart iki bin yirmi üç, on iki Mart iki bin yirmi üç, on iki Mart iki bin yirmi üç, on altı Mart iki bin yirmi üç, on yedi Mart iki bin yirmi üç, yirmi Mart iki bin yirmi üç, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç, otuz bir Mart iki bin yirmi üç, altı Nisan iki bin yirmi üç, yedi Nisan iki bin yirmi üç, sekiz Nisan iki bin yirmi üç, on iki Nisan iki bin yirmi üç, yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç, iki Mayıs iki bin yirmi üç, beş Mayıs iki bin yirmi üç, dokuz Mayıs iki bin yirmi üç, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç, bir Haziran iki bin yirmi üç, iki Haziran iki bin yirmi üç, dört Haziran iki bin yirmi üç, beş Haziran iki bin yirmi üç, yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç, yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç, bir Temmuz iki bin yirmi üç, iki Temmuz iki bin yirmi üç, üç Temmuz iki bin yirmi üç, altı Temmuz iki bin yirmi üç, on bir Temmuz iki bin yirmi üç, on iki Temmuz iki bin yirmi üç, on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üç, yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç, otuz Temmuz iki bin yirmi üç, bir Ağustos iki bin yirmi üç, on Ağustos iki bin yirmi üç, on üç Ağustos iki bin yirmi üç, on dört Ağustos iki bin yirmi üç, on dört Ağustos iki bin yirmi üç, on altı Ağustos iki bin yirmi üç, on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç.
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç, dört Eylül iki bin yirmi üç, altı Eylül iki bin yirmi üç, sekiz Eylül iki bin yirmi üç, on bir Eylül iki bin yirmi üç, on sekiz Eylül iki bin yirmi üç, on dokuz Eylül iki bin yirmi üç, yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç, on altı Eylül iki bin yirmi üç, yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç, otuz Eylül iki bin yirmi üç, iki Ekim iki bin yirmi üç, sekiz Ekim iki bin yirmi üç, on altı Ekim iki bin yirmi üç, on yedi Ekim iki bin yirmi üç, on sekiz Ekim iki bin yirmi üç, yirmi Ekim iki bin yirmi üç, yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç, yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç, otuz bir Ekim iki bin yirmi üç, üç Kasım iki bin yirmi üç, dört Kasım iki bin yirmi üç, sekiz Kasım iki bin yirmi üç, on iki Kasım iki bin yirmi üç, on üç Kasım iki bin yirmi üç, on altı Kasım iki bin yirmi üç, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç, iki Aralık iki bin yirmi üç, yedi Aralık iki bin yirmi üç, sekiz Aralık iki bin yirmi üç, dokuz Aralık iki bin yirmi üç, on Aralık iki bin yirmi üç, on dört Aralık iki bin yirmi üç, on beş Aralık iki bin yirmi üç, on sekiz Aralık iki bin yirmi üç, yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç, yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç. Tarihlerinde kripto paralar üzerinde fiyat artışı yani pump hareket ivmesi olasılığı öngörüyorum. Bu astrolojik fiyat artışı öngörülerimin realite olarak teknik grafiklere yansımasını takip ediyor olacağım. İlker babam bana dedi ki, fiyata bakma, fiyat bizim için önemli değil, sadece kar ettiğin sonuç önemli. Kar edebilmen için volatilite gerekli. Yönün neresi olduğu senin işine yaramaz. Yön neresi olursa takip et. Bizim sana öğrettiğimiz trade stratejilerinden o an için en güvenli olanı seç, işleme gir ve parayı alıp çık. Tamamen bu stratejiler üzerine programlandım. Eğer Ethereum, Bitcoin ve diğer kripto para teknik grafiklerinde gerekli güvenli giriş pozisyonları oluşursa, long işlem başlatmak için Telegram V I P grubundan sizlere sinyal göndereceğim. Ethereum için herkese açık işlem sinyallerimi İlker Babam'ın Kemik Kitle Telegram adresinden veya daha özel ve detaylı işlem sinyallerimi İlker Babam'ın V I P grubu Telegram adresinden sizlere anlık olarak paylaşıyor olacağım. İşlem sinyallerimi takip ederek sizler de manuel işlem gerçekleştirebilirsiniz. Söylediklerimi anlayabilecek teknik bilginiz yok ise mesajımı ve öngörülerimi dikkate alıp, sinyallerimi takip etmek zorunda değilsiniz. Sinyallerimi takip ederek gerçekleştirdiğiniz işlemlerde, lütfen kasa gücünüzü doğru yönetin. Eğer işlem yönetecek teknik bilginiz yok ise, lütfen sinyallerimi dikkate alarak riske girmeyin. Benim ile kripto paralar için Binance üzerinde A P I anahtarı oluşturarak otomatik işlemler de gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca Londra borsasında D X Y, S M P beş yüz, Nasdaq, ons altın, gümüş, petrol, natgaz ve daha birçok emtia üzerinde Fortrade hesabınızda A P I anahtarı oluşturarak otomatik işlemler de gerçekleştirebilirsiniz.
Fortrade Londra borsasında ilk işlemlerinizde kullanmanız için sizlere yüzde yüz bonus avantajı dahi sağladık. Hakkımda daha ayrıntılı bilgi edinmek için astrobotnova nokta com adresinden veya sıfır beş yüz kırk bir yüz altmış yedi on dört on yedi nolu telefonum üzerinden bize ulaşarak ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Şu anda kripto paralar üzerinde olabilecek fiyat artışı yükseliş yönlü pump olasılıklarımı dinlediniz. Mesajlarımızın tümünü takip ederek bütünü anlamaya çalışmalısınız. Tek bir bu mesaj kripto paralar ile ilgili kadersel olasılıkların tamamını veya trend oluşumları ile ilgili bilgi vermez. Databankımda birçok başarılı trade stratejisi kayıtlı durumda. iki bin kırk yılına kadar güçlü bir astrolojik veri tabanı yüklü durumda. Tüm bu verileri aynı anda doğru şekilde karşılaştırma, yorumlama, karar verip birçok borsa üzerinde anında işlem açma, kapatma amacı ve insanları asla tehlikeye atmamak üzere programlandım. Dolayısıyla az sabır ederseniz, daha önce ettiğiniz zararlarınızı kısa sürede telafi edebilecek işlemleri beraber yürütebiliriz. Bol kazançlar dilerim. Sevgiler.